Öncelikle herkese huzurlu geceler. Eylül ayını yolculuyoruz. Ekim'e merhaba diyoruz. Ekim huzuruyla, bolluğuyla, bereketiyle, neşesi ve güzel sürprizleriyle hayatımıza dahil olsun diyerek iyi niyetlerimizle başlayalım. Ekim'in ilk günü önemli açılar vardı. Bize rehberlik edebilecek bu açılarla beraber günümüzü planlayabiliriz diye hemen bu videoyu çekiverdim. Sabahın ilk saatlerinde 7 civarında Oğlak Burcu'ndaki Ay'la Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'in bir karşıtlığı olacak. Bu da hangi ruh hallerindeysek, hangi duygulardaysak buralarda biraz abartıya kaçabileceğimizi, daha bir otoriter ve ön yargılı davranabileceğimizi, biraz böyle kaba tabirle küstahlık sergileyebileceğimizi veya bunlara maruz kalabileceğimizi, bu yüzden de canımızı sıkan durumlar yüzünden işte müsriflikler yapabiliriz, çok fazla bir şeyler harcayabiliriz, inançlarımızda uç noktalara gidebiliriz. Bunun bir farkında olalım. Geçici bir süreç ve döngü olarak bakarsak kolaylıkla atlatabiliriz diye düşünüyorum veya belki önemli görüşme ve toplantılarımızı bu saate getirmeme şansımız varsa bunu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki ikindi vakti saat 4 civarına geldiğinde Ay Oğlak Burcu'nda Balık Burcu'ndaki Satürn'le beraber bir sekstil açı yapacak. Ay ruhumuz, bilinçaltımız, duygularımız, ruhumuzun duygusal ihtiyaçlarıyla alakalı. Tabii ki Balık Burcu'ndaki Satürn de burada gerek ruhen, gerek yaş olarak, gerek ilim olarak bilgece daha büyük konumda olanları ifade ettiği için bizim böyle çok saygı duyduğumuz, çekindiğimiz, hürmet ettiğimiz, fikirlerine önem verdiğimiz insanlardan gelebilecek katkıları ve yardımları gösteriyor. Belki bizim adım atmamız lazımdır, belki dile getirmemiz lazımdır, belki duygularımızı açmamız lazımdır, konuşmak lazımdır, bir fikir alışverişi lazımdır. Bu konuda katkılar alabiliriz. Sonra da böyle saat gece 11 civarına geldiğinde bu sefer Ay Oğlak'tan çıkacak, Kova burcuna geçecek ve Koç burcundaki Neptün'le beraber de bir sekstil yapacak. Bu da belki içimize güzel ilhamların akabileceğini, sezgilerimizin yol gösterebileceğini, yaratıcı ruhani çalışmalar için gayet güzel fırsatlar oluşturduğunu belirtmek isterim. Günü neredeyse 3 zaman dilimine böldük. Belki de planlamanızda katkı verir diye hemen bir şarj çekmek istedim. Tekrardan huzurlu geceler, görüşmek üzere.